Selamun Aleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyi olmaya çalışıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli takipçilerim, bugün sizlere mekik nasıl yapılır ve bir de tülbente nasıl geçirilir? Ben geçirmiştim. Bir modelim vardı. Hatta birkaç modelim vardı. Bir tanesini bu kaç gündür birkaç takipçim diyor ki bunu nasıl yaptın, nasıl geçirdin, detaylı anlatır mısın? Oysa detaylı anlatmıştım da parça short videolar koyuyorum küçük parçalardan. Onlardan ekseri yazıyorlar ki bunun devamını gösterir misin? Yani baksanız kanallarımda var, videolarımda pardon, kanallarımda dedim. Çok özür dilerim. Videolarımda var. Ama ben söz verdim. Dedim tamam, sizin için bir daha göstereceğim. Bir tanesi, bir arkadaşım da yazmış ki motiflerini nasıl yaptın gösterir misin? Oysa ki ben mekikleri çok detaylı, çok çok gösterdim. Yapılışlarını, kesilişini. Bunun için de hem bir daha yeniden motifinin yapılışını bir de eklenişini size göstermek istiyorum. Sizinle de paylaşın, belki sizin de işinize yarar. Önce şu motiflerden yakından gösteriyorum. Şu motiflerden yapılışını bir göstereyim size. İpliğimiz biraz var. Nar çiçeği rengi pembemsi. Şundan birazcık mekiğimin üzerinde var. Bismillahirrahmanirrahim. Uç kısmını tutup parmağıma doluyorum. Sağ elimde mekiğim. Üstteki iplikten atıp bu kaydırmalı mekik canlar. Bir alt bir üst atıyorum. Bir ipliğin altından geçiriyorum bakın. Altından elime halka yapıyorum. Altından girip şu halkanın içerisinden çıkıyorum. Bir de üstten atıyorum. Bakın. Üstten görüyorsunuzdur umarım. Üstten atıp orta içerisinde, ipliğin içerisinden geçiriyorum. Bu alt üstten attığım zaman da alttan halka oluşuyor. Bakın ipliğin burada halka şekli duruyor. Şu şekil. Bir buradan alıyorum. Bir üstten atıp alttaki halkanın içerisinden geçirip çekiyorum. <clears throat> 3 tane yaptım. 3 düğüm attım buraya. Şimdi kipriklerimizi yapalım. Biraz bolluk bırakıyorum burada. Üzerine atıp çekiyorum. Alttan girip Üstten atıyorum. Bir düğüm oluştu. Mutlak aralarına düğüm bırakıyor yapıyoruz. Şimdi yine bir kiprik yapıyorum. Kapatıyorum. Arada, boş arada mutlaka bir düğüm yine atıyorum. Kipriklerimizin üst üste gelmemesi için mesafem daraldıkça alttaki ipliği çekiyorum. Elimden geldiğince yavaş yapıyorum ama üzerine atıp kipriği kapatıyorum. Düğüm atıyorum, boş düğüm araya, bir alt bir üst atıyorum, bir düğüm oluyor. Mesafemi açıyorum. Şimdi alttan girip önce elimde halka yapıyorum. İpliği bu şekil. Alt kısmı ortadan, yani bu ikisinin ortasından giriyorum. İpliğin alttan üstten çıkıyorum. Kapatıyorum. Üstten atıyorum. Kapatıyorum. Kipriklerimiz bolluk bırakıyorum, kapatıyorum. Tekrar ortada düğüm. Mesafemi açıyorum. Buradan da mekiğimi geri açıyorum. 4, 8, 9 olmuş. 10. Bir tane daha yapalım. Bu kadar bırakıyorum. Üzerine atıp kapatıyorum. 11 tane kiprik yeterli olur. Tabii sizin arzunuza göre kalmış bir şey. İster 15 yapın, ister 10 yapın. Küçük istiyorsanız 8-9 yapın. Ben bunu 11'er tane yaptım. Kenar kısmına da 3 tane boş düğümümü attım. Halkamı çıkardım. Motifimiz oluştu.
Kestim. Toptan yakılışını da göstermiştim çokça. Nasıl toptan yapıyorum. Tek tek uğraşmıyorum. Onu da defalarca gösterdim. Videolarımda var. Çok kolaylık oluyor öyle. Hepsini birden yapıyorum. Ondan sonra hiç koparmadan aralarını peş peşe yapıyorum. Sonra aralarını kıtır kıtır kesip güzel onları yakıyorum toptan. Göstermiştim canlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle krem rengi bir yazmam var. Yazmamın üzerine pembemsi aynı iplikten üçer zincirli tığ battı yaptım. Bunun üzerine aynı renginden taktım. Ben bir öncekini farklı renkle yapmıştım ki görülsün diye. Şimdi bunu da böyle bu renk yapalım. O sizin arzunuza kalmış bir şey. İğne oyası bilenler bilir, yapanlar bilir. Şu sol taraftan şöyle bir tığ battıdan giriyorum iğneyle. Bir ilmeğimi atıyorum. Kapattım. Bunları kenara alalım, gözünüzü almasın. Diğer tığ battıya giriyorum. Biraz çıkıntılı olacak şekilde, yüksek şekilde koyuyorum şöyle zürafamı. Bir diğer tığ battıya giriyorum. Köprü şeklinde koyarsanız daha da güzel olur. Diğer tığ battıdan giriyorum. Zürafamı yaptım. Şimdi motifimizi alıyoruz. <clears throat> Motifimi bu şekil tuttum. Bu yaktığım taraf kendime taraf gelecek. Kiprikler dışarıya taraf. Bu şekil tutuyorum elimde. İğnemi motifimin içerisine geçiriyorum. Görebiliyor musunuz? İğnemi motifin arasından girdim. Bu alttaki ipliği üzerine atıyorum. Bunu bir daha gösteriyorum. Bu şekil tuttum mekiğimi. Kiprikler dışarıya, yaktığım taraf kendime taraf. İğnemi bu motifin ortasından geçiriyorum. Bu ipliği sağdan sola atıyorum iğnemin üzerine. İğnenin arkasındaki ipliği de alttan iğnemin altından geçirip sağ tarafa atıyorum. Normal iğne oyası yapar gibi, zürafa yapar gibi birazcık bacak mesafesini bırakıp kapatıyorum. Bu şekil.
Şimdi bir diğer bacağını yapmak için sıradaki tığ battıya atlıyorum. Şuradan girdim. Kapattım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İpliğin altından giriyorum. Tığ battıdan girdiğim zaman iğne altta, iplik üstte kalması lazım. Normal zürafa yapar gibi. İğnenin arkasını da alttan geçiriyorum. Birazcık uzun gibi geldi. Şu kadarcık yeterli. Sıradaki tığ battıya giriyorum. İpliğin altından ipliğimi dolayıp kapatıyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Kapatıyorum. <clears throat> 3 tane yaptım şimdilik arası. Sizin arzunuza kalmış. 3 tane yeterli diyorum. Tekrar motifimi alıyorum. Motifimi bir tarafı tabi arka yüzü ters yüz oluyor. Burası düz yüz oluyor. Elinize aldığınız zaman görürsünüz. Yine aynı şekilde elimin üzerine koyuyorum. Kiprikler dışarıda. Dikiş tarafı kendimde, kestiğim taraf pardon. Yaktığım, kestiğim taraf iğnenin uç kısmına gelecek şekilde. İğnemi yine ortasına takıyorum. İpliğimi iğnenin üzerine doladım. Sağdan sola atıyorum. İğnenin arkasındaki ipliği de alttan, iğnenin altından <clears throat> iğnenin altından geçirip sağ tarafa atıyorum. Birazcık bacak mesafesini ayarlayıp sıkıştırıyorum. Çok basit canlar. Dikilişi, yani yazmaya geçirilişi de basit, örülüşü de basit. Şimdi sıradaki tığ battına bu aynı şeyden girmiyorum da sıradaki tığ battının içerisinden giriyorum. Bir diğer bacağını yapmak için kapatıyorum. Bu çok kolay, çok da gösterişli. <clears throat> Pardon. Çok yaptım, siparişler çok aldım. Mekik bilmeyenler benden motiflerini yaptırıyorlar, veriyorlar ipliklerini veya ben ipliğini koyuyorum.
Anlaşıyoruz. Motiflerini yapıp veriyorum şu şekil. Bunlara bayram şekeri, badem şekeri deniyor. Renk renk istiyorlar, rengarenk koyuyorlar. Çingene modeli diyoruz. Bazen tek renk koyuyorlar. Veya altını başka, şu tığ battısını başka renk yapıp üzerine başka renk diziyorlar. İstediğiniz şeye göre, yazmanıza göre. Ben çok yapıp bunlardan verdim. Bazı arkadaşlar çok güzel paralar kazandılar. Dışarıya çok yaptılar. Bir daha yapalım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Bir defa dolayıp sıradakinden kamera alanım dar olduğu için çok rahatlıkla yapamıyorum. İrili ufaklı oluyor bazen. Kusuruma bakmayın. Aynen yine 3 tane köprü koydum. Tekrar bir tane daha koyalım. Yine aynı şekilde tutuyorum. Kiprikler dışarıda, yaktığım taraf iğnenin ucuna gelecek şekilde iğnemi orta kısımdan geçiriyorum. İpliği atıyorum iğnenin üzerinden. Arkadaki ipliği de alttan üste atıyorum. Bacak mesafesini gözünüzde canlandırın. Şu kadar boyda. Bir diğer bacağını da sıradaki tığ battıya girip zürafa yapar gibi aynı bacağının aynısı olması, boyda olmasına dikkat edin. Bu şekil geçiriyoruz canlar. Çok kolay, çok gösterişli. O kadar da zevkli yapılıyor ki hemen elinize alın. Bir oturuşta bir kenarını yaparsınız yazmanın. Sıradaki İşte canlar, diğerlerini biraz hızlandırdım. Zamanınızı çok almayayım. Bakın, diyorum ya, kamera alanım dar olduğu için bir de sizlere göstermek için tıkır tıkır gözünüz kapalı yaparsınız. O kadar kolay ki bir günde çabucak motiflerini yaparsınız. Bir günde hemen geçirip kullanabilirsiniz. Çok hoş, gösterişli bir model. Bir de ütülendiği zaman inanın bir o kadar gösterişli, güzel duruyor. İsterseniz birazcık bir ütü vurup size göstereyim canlar. Değerli takipçilerim, iki motif daha kamera arkasında ekledim. Çok hafif bir ütüledim. Ütülenmiş halini size göstermek istedim. Gerçekten çok şahane. Siz de dediğim gibi ister aynı renkle yapın böyle, aralarının da mesafesini ben biraz belli sık koydum. Üçer köprü koydum. Siz 4 köprü koyun, 5 tane koyun. Veya bu şekil istiyorsanız bu şekil yapın. Gerçekten çok şahane, çok da kullanışlı. Asla bozulmayan bir model. Benim mekiklerim zaten bozulmuyor. Bunlar kaydırmalı mekikler. Umarım öbür diğer arkadaşların istedikleri yerine gelmiştir. Hem motifin yapılışını isteyenler vardı, bir daha gösterin diye. Hem de yazmaya geçişini göstermemi istediler. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Abone olmayanlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.